Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle beyaz e, bebe yünüyle çalışacağız arkadaşlar. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Şöyle kenara kaldırıyorum ve şöyle modelimden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın çok güzel model. Yelek modeli, bakın süveter, bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor. on iki artı on iki diye devam ediyoruz. Ben şimdi iki model üzerinde çalışma yapacağım. Ee, kenarları içinde yarım yarım e, diyelim ki on iki modelin yarısı bir kenarına yarısı bir kenarına saydığımızda altı altı on iki olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası bir model arkadaşlar. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet arkadaşlar, yirmi dört ilmek iki model için attık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı model, pardon ilmek başlangıç için, altı modelde altı ilmekte bitiş için atacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmek, on iki ilmek daha eklemiş olduk yani altı başlangıç, altı da bitiş için arkadaşlar. Düğümümü attım ve modelimin yapımına geçiyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Dilediğiniz lastik modellerinden uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben lastik yapmadan direkt modelimi uygulamaya geçeceğim. Ee, Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Modelimin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm bakın. üç ilmek ters ördüm. Ee, bir de örmeden almıştık, dört. iki ilmeği de şöyle yer değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. İkisini beraber örüyorum. Yani toplamda bakın kenar için altı ilmek ayırmıştık. altı tane ilmeğimizi ördük. Şimdi bir artırma yapıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir artırma yaptım. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. İpimi kendim aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane ters ördüm. iki ilmeğimi de şöyle yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum ve iki ilmeğimi beraber sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. Bakın buradan sola doğru iki ilmeğimi beraber örüyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. iki ilmeğimi de yine yer değiştiriyorum. Sağa doğru kesme işlemi yapmış oluyoruz. Bakın bir artırdım. Bakın şu kısma geldik arkadaşlar. Bir artırıyorum. Buradaki ilmeğimi bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Buradan yine bakın bu tarafa doğru kesme yapıyoruz. üç düz ördükten sonra bir tane artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örüyorum. Kalan ilmeklerimi de ters örüyorum arkadaşlar. Bakın. Birinci sıramızı bu şekilde örmüş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bütün ilmeklerim ters arkadaşlar arka yüzünde.
Modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir ters, iki ilmek ters örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştirip sağa doğru kesme yapıyoruz. Bakın. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bakın burada yine ters bölüme geldik. iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. iki ilmeğimin de yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmeğimi de yer değiştirip sağa doğru kesme yapmış oluyoruz arkadaşlar. İkisini beraber örüyorum. Bakın şöyle. Burada yine e, bir artırma yapıyorum ve düz ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde dönüşümlü olarak sıra sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzünü ben sıra sonuna kadar ters olarak örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerim ters. Bakın bir, bir tane tersim kaldı. Bu iki ilmeğimi beraber yerlerini değiştiriyorum.
Düz olarak örüyorum. Bakın bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. Bir artırıyorum. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Burada bir tane tersim olacak. Bakın bir ters. iki ilmeği de yer değiştirip sağa doğru kesim yapıyoruz. Beraber örüyoruz. Bakın yerlerini değiştirip beraber ördüm. Şimdi bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi beraber sola doğru ördüm. Bir ters, iki ilmeğimi de yerlerini değiştirip sağa doğru örmüş oluyoruz. Yani kesme işlemi yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Buradaki düzlerimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar. Bir artırıyorum. Yine buradaki ilmeğimi de örüp burada e, kesme yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü eksik ilmeğim var. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Bakın yani e, ben ayarlarken e, bir ilmek fazla e, atmışım arkadaşlar. Mesela şu kısmı yapacaktım ama e, fazla olmuş. Ben de devam ediyorum o şekilde. Bakın yani dönüşümlü olarak sizler de yelek başladığınızda zaten bu şekilde devam edeceksiniz. Hiç önemli değil. Arka yüzündeyim ve tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi ön yüzüne geldim. <clears throat> Bakın çok güzel oluşmaya başladı modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki tersimi, bakın iki ilmeğim kaldı zaten. Bu iki ilmeğimi kesme yapmıyorum arkadaşlar. Bir düz, iki düzümü ördüm bakın. Yani bu sıramda ne artırma yapacağım ne eksiltme. Olduğu gibi, yani gördüğüm gibi öreceğim. Bu sıramızı düz olarak örüyoruz bakın. Düzlerimi düz. Buradaki ilmeğim de düz. Bakın burada bir tane tersim var. Diğer ilmeklerim düz. Bir ters. Diğer ilmeklerim düz.
Arka yüzünde yine tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim arkadaşlar. Bakın ters olarak örüyoruz. Şimdi bakın modelimin ön yüzüne geldim. Modelimiz çok güzel. Bakın arkadaşlar belli olmaya başladı. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Devam ediyoruz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, bakın iki, düz örüyorum arkadaşlar. Bakın iki tane ilmeğim, yani bir de kenar ilmeğim üç. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. İpimi kendime aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. Burada iki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Bakın öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Düz olarak beraber örüyorum. Bir artırdım. Bakın burada bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi bakın şöyle. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki, üç, dört, beş ilmek ters. iki ilmeğimi de yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Yine burada bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırıyorum. iki ilmeğimi beraber örüp burada beş tersimi öreceğim. Ee, bakın bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor. beş ters, iki ilmeği beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Burada üç düz. Şimdi burayı örüp arka yüzünde örüp geliyorum arkadaşlar. Modelin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane düz. Kenar ilmeğimle birlikte dört. Bir artırdım. Bakın iki ilmeğimi tekrar sola doğru örüyorum. Burada şimdi üç tane tersim kaldı. iki, üç. iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir artırdım. Sola doğru iki ilmeğimi beraber ördüm.
bir, iki, üç ilmek ters. Yine burada iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor modelimiz. Şimdi ben arka yüzünde örüp geleceğim. Ters olarak örüyoruz arka yüzünü. Bakın arkadaşlar, bu kenar kısmı da bu şekilde devam ediyor. Bakın artırdım. Yine bir, iki, üç, dört tane düzüm var. Yani şu başta başladığımız gibi burada da yine dört düzümüz vardı. Bakın burada da dört düzümüz var. Aynı şekilde devam ediyor. Yani burayı hani kestim ama şöyle videom uzun olmasın diye buradan dönüş yaptım ama aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi modelimin arka yüzünü ters olarak örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane düz. Kenar ilmeğimle beş. Bir artırdım. iki ilmeğimi beraber örüyorum. Yine burada bir tersim var. iki ilmeğimi de beraber yer değiştirip beraber örüyorum. Bir artırdım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Bir ters. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Yine burada aynı şekilde bakın devam ediyoruz. Düz ilmeklerimi örüyorum ve artırma yapıyorum. İki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Bir ters, iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum bakın. Bir artırdım. Bir, iki, üç, dört, beş ilmek düzümü örmüş oldum bakın kenarda. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi arka yüzünü örüp tekrardan geliyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde e, bu sıramızda tamamladık. Şimdi bu sıramızda hiç işlem yapmadan düz olarak gördüğümüz gibi sıra sonuna kadar örüp arka yüzünde öreceğiz. Sonrasında şurada, yani şu modeli başladığımız gibi başlayacağız. Bakın Yani dönüşümlü olarak devam ediyor. Aslında çok kolay bir model arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Daha önce çalışma yapmıştım. Onu da tekrar göstereyim sizlere. Bakın şöyle çok güzel bir model. Kolay model. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Atkılar, bereler, istediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bakın çok hoş duran, gerçekten severek yaptığım bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.